Bismillahirrahmanirrahim. Bir önceki sohbetimizde En'am suresinin 128. ayetini bu tablo üzerinden okumaya, anlamaya ve anlatmaya gayret etmiştim. Vaktimiz yetmediği için son bölümünü anlatma imkanımız olmamıştı. Şimdi burada insanla Allah arasındaki ilişkiyi, olması gereken o bağı koparan durumdan nasıl kurtulacağız? Yani biz bu gördüğümüz ve göremediğimiz şeytanların şerrinden, onların tuzaklarından, onların yanıltmalarından, aldatmalarından, bizi kandırmalarından nasıl kurtulacağız? İnşallah bu konuyu anlatmaya gayret edeceğim. Tabi onlar bizi kandırdığında ne oluyor? İnsanla Allah arasındaki irtibat kopuyor. Şimdi bu konuyla ilgili Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda Kur'an-ı Kerim bizi yönlendirmektedir. Şimdi Mü'minun Suresi 23. surenin 97 ve 98. ayetlerine baktığımızda şurada ayetler Hazreti Peygamber'e hitaben Cenab-ı Allah ona dua öğretiyor. Ey Resulüm, sen şöyle dua et. Şeytanlardan veya şeytan tabiatlı kimselerden. Evet. Ne yap? Sen Allah'a sığın. Onların sana vesvese vermesinden, onların seni kandırmasından, aldatmasından, yanılmasından ne yap? Allah'a sığın. Ve yine duana şöyle devam et. Onların bana yakınlaşmalarından da Allah'a sığınırım de. Ve bu şekilde ne yap? Allah'a sığın. Hani Bakara suresinde müminlere hitaben ya eyyühellezine amenüsta'inu bis sabri ve salah. İnnallâhe ma'as-sabirin. Yani sabırla ve namazla veya sabırla ibadetlerle Allah'tan yardım isteyin diye genel bir ilkemiz vardı. Bunu unutmayacağız. Bu ilke doğrultusunda bakıyoruz ki Rabbimiz Hazreti Peygamber'e de aynı şekilde telkinlerini, yönlendirmelerini yapmaktadır. Eğer biz bu şekilde yapmaz da şeytanların ve şeytanlaşan insanların yolundan gidersek, durumumuzu ayarlamazsak ne olur? Mücadele Suresi, Kur'an-ı Kerim'in 58. suresinin 19. ayetine bakıyoruz. Şuraya bakıyoruz. Bakın, şeytan onları esir almış ve onlara Allah'ı anmayı unutmuştur. Evet, fe ensahum zikrallah.
Bu münafıkların, kafirlerin, müşriklerin özelliğidir. Allah'ı anmayı unutmak. Onları niye unutmuş? Çünkü onlar şeytanın esiri olmuşlar. Allah'la aralarında olması gereken irtibatı koparmışlar. Oraya herhangi bir varlığı yerleştirmişler veya varlıkları yerleştirmişler. Ve garrathumul hayatüd dünya. Dünya hayatı onlara ne yapmış? Aldatmış. Onlar ancak şeytanın takımı ve yandaşları olurlar. Unutma ki şeytanın takımı ve yandaşları hüsrana uğramaya mahkum olacaklardır diye bir uyarı yapmaktadır. Yine Münafıkun suresinde Cenab-ı Allah münafıklara hitap ettikten sonra özel olarak müminlere hitap ediyor. Ey iman eden kullarım! Sakın sizi alıkoymasın. Ne alıkoymasın? Mallarınız ve evlatlarınız sizi Allah'ı zikretmekten alıkoymasın. O zaman ne yapmak lazım? Yani nasıl bir metot uygulamak lazım? Onu da Kasas suresi 28. surenin 77. ayetinde görüyoruz. Bu mesaj bize Karun üzerinden verilmekte. Cenab-ı Allah diyor ki, Allah'ın sana verdiği bunca mal, mülk ve ahiret yurdunu kazanmanın yollarını ara. Sakın dünyadan da nasibini unutma. Yani bir denge kur. Senin Allah'a karşı görevlerin var. Senin insanlara karşı görevlerin var. Senin diğer mahlukata karşı da görevlerin var. Sen bunların hiçbirini unutma. Bütün görevlerini layıkıyla yerine getir. Allah'a karşı olan kulluğunu da unutma. Eğer bu şekilde unutursan Karun gibi olur ve kaybedenlerden olursun. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu bizleri dünya ve ahiret dengesini sağlam kuran salihlerden ve bahtiyarlardan eylesin.